Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yağız Oğul Göl. Bugün sizlerle birlikte bilgisayarımıza yeni yazı stillerini nasıl indirebiliriz onu öğreneceğiz. Hadi videomuza geçelim. Evet. Ben size uygun olması için 3 adet site belirledim. Bu sitelerden yazı stillerini indirebiliriz. Benim en çok kullandığım site size şu şekilde göstereyim. Fonts, font.tr, fonttr.com. Buradan seçiyoruz. Herhangi bir yazı stili seçiyoruz. Mesela ne seçelim? Must. Must diye okunuyor galiba. Tam olarak ben de bilmiyorum okunuşunu. Bu şekilde must.zip diye iniyor bu. Şimdi biz bunu alıyoruz. Mesela buradan indirelim. Fonttr.com'da indirelim. Yazıtipleri.net, bu da Türkiye'de çok popüler bir site olduğunu duydum. Onun dışında buradan var. Mesela Helvetica'nın Türkçe hali varmış. Helvetica benim çok kullandığım bir yazı stilidir. Oradan fontu indir. Bu da iniyor aşağıda. Evet arkadaşlar, bir sitemizde sıkıntı çıktı. Ben de size yeni bir site buldum hemen. dafont.com. Burada da inceledim biraz. Çok güzel yazı stilleri var. Mesela Eternal Amsterdam. İndir diyelim bunu. Burada 3 adet şu an yazı stilimiz var. Hadi geçelim, bunları nasıl indireceğiz. Şimdi Ctrl J'ye giriyoruz. Ctrl J'den burada gördüğünüz gibi indirdiğimiz yazı stilleri var. Şimdi diyoruz ki buradan girdik. Biz dosyalarımıza giriyoruz. Dosyalarımızı bu bilgisayar. Sistem SS, C dosyasına giriyoruz. Genelde bunlar da ilk hard disk olarak kayıtlı olduğu için C dosyası olur. Oradan Windows klasörüne tıklıyoruz. Windows'a tıkladıktan sonra burada şu şekilde gördüğünüz gibi Fonts klasörü var. Başında şöyle klasörün başında küçük bir A var. Oraya tıkladığımızda şu şekilde göstereyim. Bütün fontlarımız, bilgisayarımızda kullanabileceğimiz bütün fontlarımız burada var. Burada benim indirdiklerim var. Bilgisayarda aslında en başından beri içinde olanlar var. Şimdi ben mesela Eternal Amsterdam'ı atacağım. Böyle basıyorum üstüne. Tekrar dosyamızı açıyorum. Bakın burada gördüğünüz gibi 4 adet TrueType yazı tipi dosyası. Bu yazı tipi dosyalarını atacağız biz. Yoksa diğerleri çalışmaz. Boşuna da atmış oluruz. Mesela ben bunu atıyorum. Attığımda şu şekilde Eternal Amsterdam yükleniyor diyor. Ben bir tanesini atacağım. Zaten çok kullanmayacağım düşünüyorum. Helvetica'yı atalım mesela. Girdikten sonra burada Helvetica'da bir sürü dosya varmış mesela. Atalım. Sıkıntı değil. Hepsini atalım. Şöyle seçip bırakalım buraya. 61 adet yazı tipi yüklüyoruz şu an.
Evet, bu bitti. Kesmek zorunda kaldım. 61 adet olduğu için biraz uzun sürdü. Şimdi Must. Nasıl okunuyor hiçbir fikrim yok. Must mu? Must mu? Burada da iki tane var. İkisini de atalım. Evet, ikisini de attık. Şimdi benim genelde bu tarz yazı tiplerini kullandığım tek bir uygulama Adobe Photoshop. Evet, başlatıldı. Yeni dosya diyelim direkt. Oradan incelemek için yazı tiplerini. Ben en son mesela 350-200'ü kullanmışım. Kalsın 350-200. Şu şekilde T diyelim. Şöyle indirdiğimiz yazı tiplerinin adlarına bakalım. Mesela Eternal Amsterdam. Buradan seçelim Eternal Amsterdam'ı. Eternal Amsterdam Regular. Evet, şu şekilde T'yi seçelim. Buradan bir açalım yazı. Eternal Amsterdam'ı seçtim ben. İndirdiğimiz yazı tiplerinden bir tanesi. Hemen yazalım. Yağız. Şeyler oldu. Allah Allah. Evet, buradan Eternal Amsterdam indirdiğimiz yazı stillerinden bir tanesi. Hemen seçelim. Bu şekilde bir yazı yeri oluşturalım. Mesela yazalım. Yağız. Düzeldi. Yeni indirilen yazı stillerinde bu tarz sıkıntılar olabiliyor. Yagiz Ogul Gol. Evet, Yagiz Ogul Gol yazdık burada. Türkçe karakterler çoğunda olmadığı için riske atmak yok. Deneyelim hatta Türkçe karakterler Eternal Amsterdam'da var mıymış? Yok galiba. Myriad Pro'ya geçti kendi. Tekrar Eternal Amsterdam'a geçiş yapayım. Allah Allah. Neyse, Eternal Amsterdam yazı biçimi bu şekilde. Diğer yazı biçimi deneyelim. Helvetica.
Helvetica'yı deneyelim bir de. Şuradan tekrar bir yazı kısmı açalım. Helvetica. Bir sürü Helvetica var. Helvetica ne deneyelim mesela. Yagiz Ogul. Yani Helvetica'da bu şekilde. En son indirdiğimiz Muse galiba, hala onun adını telaffuz edemiyorum. Şöyle biraz yazı stilini küçültmemiz gerekiyor. Muse onu deneyelim bir de. Muse Regular. Aslında Helvetica'ya benziyor biraz. Güzel. Üçü de güzel. Üçü de güzel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada nasıl yazı tipi indirebileceğimizi öğrendik bilgisayarımıza. Photoshop uygulamasında nasıl kullanabileceğimizi de öğrendiniz bir yandan. 3 indirdiğim sitenin de linkini aşağıya koyacağım. Oradan girip siz de indirebilirsiniz. Onun dışında buradan Battlefield 1 videolarına erişebilirsiniz arkadaşlar. Onları da izlemeyi unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.